Selam herkese, Erşah Kahraman.
Gamze Kahraman.
Aa, hiç girişleri yapamıyoruz biz ya.
Ya ama ben devam edeceksin zannettim. Evet, başla.
Poyraz baştan mı?
Başla.
Selam herkese, Erşah Kahraman.
Gamze Kahraman.
Poyraz Kahraman İngiltere'den bildiriyor. Bugün nereye gidiyoruz Gamze?
Brighton'a.
Ya ne zamandır istiyordunuz, Brighton turumuz başlamış bulunmakta. Programın başında seyretmiş olduğunuz o görüntüler dündendi. İşte üzerinden 12 saat geçti. Biz şu anda artık Brighton sokaklarındayız. Şu an içinde bulunduğumuz cadde. Şimdi bak, Brighton'ı şöyle anlatayım size. Brighton, Brighton and Hove diye, yani Hove diye iki tane yerden oluşuyor. Hani şuradan şimdi durduğumuz yerden bu taraf Brighton, bu taraf Hove. Tam böyle şeydeyiz. Hani çizgi var ve oradayız gibi şu anda. Hove daha böyle hani oturmaya müsait, daha yaşamaya müsait, daha böyle biraz daha böyle hani elit bir kesimin oturduğu bölüm. Brighton biraz daha şey böyle hani eğlenelim baba, kafalar bir güzel çekelim falan, anladın mı? Biraz daha böyle bizim cakaboların mekanı gibi. Ondan sonra şimdi bugün şöyle bir şey yapacağız hani biz çok Brighton'ı bilmiyoruz falan, hani yanımızda arkadaşımız var, onu da size tanıştırırım. Bu güzel kızın ismi Filiz. Gamze'nin liseden arkadaşı.
Ben neyce konuşacağız şimdi?
Türkçe Türkçe.
<laughs> Türkçe konuşuyormuşuz.
Geçelim karşıya. Filiz Gamze'nin liseden miydi arkadaşlar? Liseden arkadaşı. Neymiş?
Hangi liseye gittiğimizi merak edenler alta yorum yapsın.
Haydi bakalım.
Heh, seni de mi göstereyim babacığım, gel. Göster babacığım kendini. Merhaba de. Merhaba. Brighton'da deniz falan tarafı var zaten. Fakat Brighton'la alakalı yeni bir şey öğrendim. Hemen size satayım bunu. Brighton'da bakmanız gereken şey havanın derecesi değil, rüzgarın şiddetiymiş abi. Çünkü çok ciddi şiddetli rüzgarlar esiyormuş. Ve şu anda mesela yürümeye başladık ya aşağı doğru. Denize doğru yürüyoruz şu anda. Şu denize doğru yürüdüğümüz yani andan itibaren her adımda step step şeye hissediyorum. Yani rüzgarın arttığını hissediyorum. Bugün 10 knot civarındaymış. 10 knot artık yani deniz şeyiyle, tabiriyle. Fakat yarın 40 olacakmış bu rakam. Yani diyor ki arkadaşlar buradakiler hani 40 oldu mu bayağı iyi bir experience, bir deneyim olur sizin için diyor. Çünkü böyle rüzgarda böyle yürürsünüz diyor. O yüzden burada dikkat etmek gereken şey rüzgarın şiddetiymiş arkadaşlar. Şimdi mesela Western Road diye bir yerdeyiz. Bak burası Western Road. Arkadan görüyorsunuzdur. Önden de göstereceğim birazdan. Böyle canlı, cıvıl cıvıl. Özellikle şeyden sonra böyle Northampton'ın o sıkıntılı sokaklarından sonra burası çok hareketli bir yer olarak geliyor bize. Hani şey gibi İstiklal Caddesi'ne çıkmak gibi bir şey bizim için yani böyle bir Brighton'a gelip burada çıkmak. Şuraya bak. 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 Arkadan insanlar geçiyor. Cıvıl cıvıl. Güzel bir yer. Hatta burada şöyle söyleyeyim, şu karşı tarafta şimdi göstereceğim size. Simitçi buldum ya, simitçi. Hatta Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edin, orada görürsünüz. İçerisinde çok güzel böyle bizim Türk aktörlerimizin, aktrislerimizin olduğu bir duvar da yapmışlar. Fotoğraflarını koymuşlar oraya. Perfecto. Tavsiye ederim yani. Brighton'la ilgili şöyle bir şey var, bilgi var elimde. Enteresan bir bilgi bu da. Yani İngiltere'de iş yapmak isteyenler falan filan diyorsunuz ya. İngiltere'de self-employment dedik, yani kendi işini yapma oranının ortalaması bütün İngiltere, bütün Birleşik Krallık'ta aşağı yukarı %5,5, %6 civarındadır. Yani her şehirde olan self-employed oranı %6 civarlarındadır.
Burada %15,5. Yani %15,5 kendi işini yapıyor burada ve hani şey, bunun da sebebini şuna bağlı. Burada çok fazla kafe var. Tamam mı? Ya butik kafeler, butik restoranlar, Türk acayip fazla, Türk merkezi yani Türk restoranları falan acayip fazla. O yüzden Brighton'daki yani Brighton and Hove'daki girişimcilik oranı diyelim, kendi işini yapma oranı oldukça yüksek. Ve burası neresi şimdi?
Dostlar, Brighton'ın merkezindeyiz. Zaten küçücük bir merkezi var. Churchill Square'deyiz. Alışveriş yapmak istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Kahve içmek istiyorsanız buraya gelebilirsiniz.
Nereye gelsinler? Şuraya mı gelsinler? Dönelim, dönelim, dönelim.
Brighton'a geldiğinizde trenden çıkıyorsun, dümdüz kendini aşağı veriyorsun. Alışveriş merkezine geliyorsun. Herkescikler burada takılıyor. Başka da gidecek bir yer yok. Öyle söyleyeyim size.
Gamze, bu kızın kamera tecrübesi var ha. Biz buna bir kanal açalım artık. Ha? Ama şey yapman gerekiyor yani. Selam herkese. Filiz İngiltere'den bildiriyor.
Işık var mı? Kamera ışığı var mı? Bak, aydınlanıyor muyum?
Alta yorum olarak yazın. Alta yorum olarak yazın. Tamam. Senin Instagram adresini koyayım. Ne senin Instagram adresin? Şuraya yerleştir.
Önce hatırlamam lazım.
Tamam, ben bulurum. Ben aşağı koyuyorum. Siz oradan takip edersiniz.
Göndeririz.
Güzel kız değil mi? <laughs> Evet. Bilenler vardır, yoktur bilmiyorum. Brighton İngiltere'nin gay popülasyonuna en fazla sahip olan yeri. Yani hani gay'den kastım sadece hani erkek erkeğe bir gaylikten bahsetmiyorum. Hani lezbiyen ve gay oranı en çok olan şehir burası ve burada hani biz dönüp dönüp bakıyoruz. Aa gördün mü? El ele tutuşuyorlardı <laughs> falan diye bir tek biz söylüyoruz. Yoksa çok normal burası için. Bir de abicim buranın sokakları ya şerefsiz evladım ne biçim bir marihuana kokuyor. Nasıl bir esrar kokuyor. Bizim işte Filiz'in arkadaşı şey dedi. Yani resmi olarak tabii ki legal değil ama hani şey illegal ama şeyde Brighton'da bu işler legal dedi. Yani kimsenin umurunda değil, herkes sokakta çeke çeke gidiyor dedi. Abi nasıl bir koku, nasıl bir kafa yaptı, şerefsiz evladıyım kafa yaptı ya.
Bir İngiltere klasiği olarak merkezi yerlerde böyle biliyorsunuz bir clock tower var. Yani şey saat kulesi. Şimdi bizdeki fişkiye gibi hani.
Fışkiye zoruna mı gitti?
Hani fişkiyeyi nasıl yapmazsan şey olmaz, hani medeni olmaz. Burada da işte şey saat kulesini yapacaksın ki medeni olsun. Fakat bugün şöyle bir şey var. Şurada Filistinliler bayrak açmışlar. Burada şurada İsrailliler bayrak açmışlar. Hah, olaylar olaylar. Çok fena bir yere denk geldim. Tüh. Yanlış anlamayın, onlar hep İngiliz ha. Yani Free Free Palestine diye bağırıyorlar ama İngiliz o bağıranlar. Hani karşılarında da şeyler var, Yahudiler var. Dur bakayım. Yan taraflarına doğru gideyim. Belki onlar da Yahudi değildir anasını satayım ya. Garip. Bu ülke bir garip arkadaşlar ya. Bak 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 bak. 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 Bak, olaylar olaylar ya. Bu böyle uzun uzun sürecek. Haberiniz olsun. O yüzden hani bütün vlogu da buna ayırmayalım bence. Köşeyi döndük. Denizi gördük. Oraya doğru gideceğiz, merak etmeyin. Şimdi burada lane'ler varmış. Brighton lane'leri yine meşhur. Lane'lere götürecek bizi Filiz. Bakalım ilk hangi lane'e gideceğiz. Kalabalık şehir ya. Allah için kalabalık şehir. Gamzeciğim, ne düşünüyorsun Brighton hakkında?
Güzel, ben seviyorum İngiliz Brighton'ı.
Brighton güzel değil mi? Hele Northampton'dan
Evet, yani rüzgar olmasa.
sonra rüzgar konusunu anlattım ya.
Northampton olmasa.
Rüzgar fena. Northampton'da cennet. Niye? Çünkü insan var değil mi sağda solda?
Kalabalık.
Ne acayip ya işte. İnsana hasret yaşıyoruz Avrupa'da. Vatandaşımız, gurbetçilerimiz Avrupa'da insana hasret yaşıyorlar.
It never ends.
Thank you. No worries.
Burası ne?
Burası Northern Lane.
Northern Lane nedir ya? Lane bize bir anlat. Lane nedir?
Lane işte İngilizlerin ara sokakları, öyle söyleyelim.
Ha, şöyle sağ Ha.
Sevimli araç girmeyen, dışarıda oturabildiğin, çok nadir bulunur İngiltere'de. Brighton'da her yerde bulabilirsiniz.
Şöyle İtalyan Fransız kafeleri gibi değil mi?
Evet, bizim keyif aldığımız, dışarıda oturduğun, içkini içtiğin, yemeğini yediğin güzel mekanlar, küçük küçük kahve dükkanları var.
Evet. Coffee diyen ağzını yerim seni.
<laughs> Coffee diyordum, düzeltiyorum.
Coffee shoplar.
Kahve dükkanları ve mağazalar var.
Oh yeah.
Tarz tarz kıyafetler bulabilirsiniz. Biraz nasıl biliyor musun? Akmarvari, Taksim'in eski hali gibi.
Ait eski İstanbul kızıdır ha, yanlış olmasın.
Yeni hali gibi değil.
Bu parfüm ne lan?
Jean-Paul
Jean-Paul Gaultier. Jean-Paul Gaultier.
ondan.
Jean-Paul Gaultier.
De dostum ondan.
Eyvallah.
Ay, ikinci grup da geliyor.
Şimdi arkadaşlar bu adamın bana sözü var. Selam. Brighton'da beraber denize gireceğiz az sonra. Birazdan denize girmeyi planlıyoruz. Filiz ne dedin? Ne dedin Allah aşkına? Kim el salladı? Gel bakayım. Uzun saçlı çocuk el mi salladı?
Uzun saç çocuk el salladı.
Sana mı el salladı yoksa bana mı?
Sana el salladı.
Şimdi gay mekanı ondan olabilir mi? Şimdi benim de bir tipe bak şimdi, anladın mı?
Olabilir. Olabilir ama bak bu söylediğimi hatırlatmak istiyorum tekrar.
Ha?
Ne kadar 7 senedir burada yaşıyor da olsan ensesi gözüken erkekleri seviyoruz biz Türkler olarak.
Evet, buyurun. Ay!
Uzun saçlı.
Şu gözünü bir çıkart da bir görsünler güzelliklerini.
Uzun saçlı bizi şey yapmıyor.
Kesmiyor mu? Ama uzun saçlardan şu anda tepki gelecek bize, o nasıl olacak? Uzun saçlar da canımız da bu tercih etmiyor. Öyle diyelim, öyle diyelim.
Evet, öyle değilim, öyle değilim.
Ha, tamam, hadi bakalım. <laughs> Videonuzu balla kesiyorum. Niye? Çünkü yani çok uzun oldu. Yani tamam bazılarınız şey diyebilir. Abi 25 olsun, 30 olsun işte biz seyrederiz de bazıları da sevmiyor. O yüzden işte iki arada bir derede bir ayarlama yapmaya çalışıyoruz. Demek ki bu da ne demek oluyor? Brighton Vlog devam edecek. Belki bir bölüm, belki iki bölüm daha gelecek. Çünkü elimde çok fazla video var. Bu arada bir ara şu arabayı çekeceğiz ha. Şu araba. Bu arabanın Türkiye'deki satış değerine baktım. 1.2 milyon TL'ydi en son baktığımda. Bunu da çekeceğiz bir ara. Neyse. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz şu beğen tuşuna basmayı, hala kanala abone değilseniz abone olmayı, bir de ben video attıkça size böyle hani bildirim gelmesini istiyorsanız şu zil tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Bugünkü bölüm burada bitti. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.